İş Portföy'den herkese merhaba. Bugün bir İşte Fon yayınında daha bir aradayız. Ama İş Portföy fonlarını değil, İş Bankası'nın düzenli birikim yapmaya imkan sunan yeni bir hizmetini konuşacağız. Benimle birlikte İş Bankası Sermaye Piyasaları Bölümü Müdür Yardımcısı sevgili Nur Şimşek Mençi var. Hoş geldin Nur.
Merhabalar Nilüfer Hanım, hoş bulduk.
Bu düzenli birikim yapmaya imkan sunan hizmetin geliştirilmesi konusunda çok büyük emeğin var. O geliştirmelere liderlik ettin. Dolayısıyla bu konuyu konuşmak için herhalde en doğru isim sensin diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Biliyorsun Türkiye'de tasarruf konusu hep yıllardır çok önemli bulunmuştur. Türkiye'de tasarruf oranlarının düşüklüğü, bunu arttırmaya yönelik işte bireysel emeklilik sisteminin hayata geçirilmesi ve çeşitli teşvikler verilmesi gibi en yüksek ekonomi otoritelerinden bu yönde birçok uygulama var aslında. Çok göz önünde olan bir konu. Bizim de baktığın zaman ülke olarak tasarruf oranlarımızın böyle milli hasılaya oranla %26'lar civarında olduğunu görüyoruz ve gelişen ülkelerle kıyasladığında ki orada %30'un üzerinde oranlar var. Biraz daha bu oranları arttırmaya ihtiyacımız var. Neyse ki günümüzde yatırım fonları bunu yapmak için çok elverişli bir ortam sağlıyor. Yatırım fonu yatırımcı sayısı artıyor. Hane halkı finansal varlıklarının milli hasılaya oranı hala belki daha artmaya ihtiyacı var ama en azından yatırım fonlarına yatırım ilgisinin arttıkça bu oranın da yukarı geldiğini görüyoruz. Yani hane halkı finansal birikimlerinin en azından yukarı geldiğini görüyoruz. Ve yatırım fonlarının da birikimler, hane halkı finansal birikimleri içerisindeki payının 2019 yılında %3 iken bugün %12'lere kadar yükselebildiğini görüyoruz. Ama tabii ki bu oran daha da yukarıya gidebilir. Bizim iş portföyü olarak da finansal varlığın ve finansal refahın daha doğrusu tabana yayılmasına da hizmet etme gibi de bir prensibimiz, böyle bir misyonumuz var. Bunu sürdürülebilirlik politikamızın da bir parçası olarak ele alıyoruz. Dolayısıyla aslında bugün konuşacağımız ürün de hizmet de bir yandan aslında birikim yapma, düzenli birikim yapma alışkanlığı olanlara yeni bir kolaylık sağlıyor. Ama eğer düzenli birikim yapma alışkanlığı da yoksa bir yatırımcının bunu yapması için, bir adım atması için de aslında teşvik edici bir unsur. Dolayısıyla biraz bu düzenli fon alım talimatı nedir? İlk başta senden bunu dinleyelim.
İş Bankası olarak biz de tasarruf yapmanın öneminin farkındayız ve müşterilerimize ürünlerimizi zenginleştirmek, müşteri deneyimini kolaylaştırmak ve dijital çözümler sunmak konusunda sürekli çabalıyoruz. Düzenli fon alım talimatı da bizim için böyle bir ürün oldu. Küçük tutarları yatırıma dönüştürmek için çok güzel bir ürün ortaya koyduğumuzu düşünüyoruz. İşCep üzerinden yatırım menüsünden Yatırım fonu işlemleri, oradan da düzenli fon alım talimatına girerek kendiniz ya da sevdikleriniz adına hesabınızdan ya da kredi kartınızdan her ay düzenli olarak oluşturulmak üzere talimat verebiliyorsunuz. Ve bu talimatları da İş Portföy'ün TEFAS'ta işlem gören fonları için oluşturabiliyorsunuz. Bu hani özellikle küçük tutarları gerçekten tasarrufa dönüştürme anlamında güzel bir ürün oldu.
Tabii, çünkü birikim deyince ya da yatırım deyince böyle insanların aklına evler ya da büyük büyük birikimler falan geliyor. Bir de biraz ürkebiliyorlar çünkü bu hayat koşullarında, hayat pahalılığında hani birikim yapmak da çok zor ama ufak rakamlar dediğin gibi olduğu zaman kolaylaşıyor.
Hı hı. Evet. Ev, araba almak gibi uzun vadeli finansal hedeflere ulaşmayı kolaylaştırabilecek bu ürün bu. Çünkü hani bir anda o birikimler olmuyor ama bir peşinat ödemesi gibi durumda buradaki birikimi kesinlikle evet.
En azından bir can suyu oluyor. Evet. Peki bunlar az önce kısaca bahsettin ama İşCep üzerinden bu düzenli alım talimatı menüsüne girildiği zaman orada bütün fonlar, alternatifler sıralanıyor mu? Yoksa sadece hani zaten iş portföy fonları ama iş portföyün tüm fonları mıdır?
Hı hı.
Onu istersen biraz daha altını çizelim.
Hı hı. İş Portföy'ün TEFAS'ta işlem gören tüm fonlarına ulaşabiliyorsunuz buradan.
Hı hı. Çok çeşitli zaten seçenekler var. Altından işte hisse senedi piyasasına varan çok fazla çeşitli yatırım fonumuz mevcut. Onlardan herhangi birini seçebiliyorlar.
Evet. Hı hı.
Tamam, şahane. O zaman şöyle anlıyoruz değil mi? İşCep'i kullananlar belirledikleri bir tutarda zannediyorum asgari 1000 TL olarak şu anda uygulamada değişebilir.
Evet. Şu anda öyle. İlerleyen dönemlerde farklılaştırabiliriz.
Şimdilik bu 1000 TL'lik alt limiti dikkate almak üzere iş portföyün TEFAS'ta işlem gören fonları arasından herhangi birine alım talimatı verdiklerinde kredi kartından ya da hesaplarından olabilir bu. Belirledikleri hesaplarından talimat vereceklerse belirledikleri tarihte, kredi kartından talimat vereceklerse de hesap kesim tarihinden sonra gerçekleşmek üzere, birazdan onun detaylarını da konuşuruz. Her ay o belirledikleri tutarda yatırım fonu yatırım hesaplarına alınmış olacak ve değer artışlarıyla birlikte inşallah tabii <laughs> bu birikimleri de geleceğe taşınmış olacak. Aslında burada yeri gelmişken şuna da bir vurgu yapalım. Yani birikim yapmak elbette çok önemli ama işte günümüzde böyle ev, araba gibi bir varlığa yatırım yaparak birikim yapmıyorsanız o zaman enflasyon karşısında birikimlerinizin aslında erime ihtimali de ortaya çıkıyor. Dolayısıyla aslında yatırım fonuyla birikim yaptığınız zaman aslında enflasyona karşı da birikimlerinizi korumuş oluyorsunuz.
Koruma sağlamış olur.
Hatta örneğin bir hisse senedi yatırımı düşünüyorsanız, hisse senedi fonu tercih ediyorsanız da bırakın enflasyonu aşmayı, değil mi?
Hı hı.
Ülkenin büyümesinden de fayda sağlayacak bir farklı bir getiriye ulaşma imkanınız oluyor. Ben şimdi istiyorum yatırımcılar tecrübe etsinler, bizle birlikte görsünler bu düzenli fon alım talimatı nasıl kullanılabiliyor. Dolayısıyla şöyle sen beni yönlendirirsen ben de İşCep'i kullanarak yayın esnasında bu işlemleri yapmaya çalışacağım.
Login olduktan sonra öncelikle yatırım menüsüne giriyoruz.
Peki, girdim.
Oradan yatırım fonu işlemlerini seçiyoruz. Ve düzenli fon alım talimatı.
Seçtim ve fon alım talimatı zaten karşıma geldi.
Evet. Oldukça kolay bir ekran olmasına özen gösterdik.
Kolay. Elinize sağlık.
<laughs>
Şimdi yeni talimat ver diyorum. Burada benim karşıma bir kendim için bir de başkası adına diye iki seçenek çıkıyor.
Evet.
Ben şimdilik bir kendim için öğreneyim.
Tabii.
Ondan sonra başkası adına da veririm. Bir de Nur kredi kartından veya hesaptan bunları seçmemi istiyor.
Evet, evet.
Ben şimdilik bir hesaptan deneyeyim. O daha zannediyorum ilk adım olarak iyi olabilir. Bir fon seçmemi istiyor.
Evet.
Ben burada hani yatırımcılarımız için yönlendirici olmasın ama örnek olarak altın fonunu seçtim. Altın fonu için paranın çekileceği hesabı soruyor bana. Orada herhangi bir hesabımı seçiyorum.
Burada hesabınızda bakiye olması şartını aramıyoruz. Bu düzenli talimat olduğu için herhangi bir lokeleme işlemi olmuyor. Hangi günü seçecek olursanız o günde hesabınızda para olması durumunda talimatınızı oluşturacak.
Tamam. Yani şu anda benim hesabımda hiç para yok örneğin.
Hiç önemli değil.
Ama ben 5 gün sonrasına, 10 gün sonrasına talimat verip o gün hesabımda para varsa bu alım işlemini gerçekleştirebiliyorum.
Evet. Aynen öyle.
Talimatın adına da Nur ismini <laughs> verdim. Tutar olarak da 1000 TL asgari tutar. Dolayısıyla ben de bir denemek için 1500 TL gibi bir tutar girdim. Talimat gününü de her ayın örneğin 12, 13. günü olarak seçtim. Devam diyorum. Şimdi bana devam ettiriyor, bir onay verdiriyor.
Evet.
Onları kabul ettim.
Sözleşme onayı.
Hızlıca okudum çaktırmadan ve talimatınız tamamlandı diye bana bilgi verdi.
Evet.
Şimdi ben tekrardan bir düzenli fon alım talimatıyla bir de başkası adına nasıl verebiliyoruz? Bir onu senden rica edeyim.
Yine aynı menüden başkası adına sekmesini seçerek devam edeceksiniz. Aynı seçimleri yapacaksınız. Hesaptan mı, kredi kartından mı, bunları seçip.
Bu sefer de hisse senedi fonu seçiyorum. T2 iş portföy hisse senedi fonu seçtim.
Bunu da isterseniz kredi kartından da verebilirsiniz farklılık olması adına.
Olur. Kredi kartından seçeneğini seçtim. Yine alınacak fonu bir kere daha seçmemi istedi.
Paranın çekileceği kredi kartı birden fazla kredi kartı olduğu için gönderim seçeneği soruyor. Burada ne yapmam lazım?
Evet, burada da sevdiğiniz kişinin ya da fon alımının gerçekleşmesini istediğiniz kişinin yatırım hesap numarasını girmeniz ya da yatırım hesabının bağlı olduğu hesabın IBAN bilgisini girmeniz gerekecek. Ayrıca tanımlı olan hesaplarınız arasından da işlem yapabiliyorsunuz.
Ben şu anda sevdiğim birinin hesap numarasını girerek bu işlemi devam ettiriyorum. Şuradan da baktım.
Ayrıca ismini girmeniz gerekmiyor. Sadece hesap bilgisi yeterli oluyor talimatı verebilmek için.
Tamam. Hemen buradan devam ediyorum. Buna da yine bir isim verdim. Tutar olarak da bu sefer 10.000 TL diye giriyorum ve devam ediyorum. Henüz bana hangi gün bunun gerçekleşmesini istiyorsun diye sormadı.
Evet.
Çünkü bu kredi kartından
Kredi kartından, evet. Kredi kartında olduğu zaman işleyişimiz şu şekilde oluyor. Kredi kartı ekstrenizin üretildiği hesap kesim tarihinde vermiş olduğunuz bu talimat ekstrenize düzenli fon talimatı açıklamasıyla alışveriş işlemi olarak yansıtılıyor. Daha sonra son ödeme tarihi hesap kesiminden 10 gün sonra olarak belirlenen son ödeme tarihinde söz konusu talimat TEFAS'a gerçekleştirilmek üzere iletiliyor. TEFAS'a iletildikten sonra da seçilen fonun işlem kuralına göre 1 ya da 2 iş günü sonra seçilen yatırım hesabında fon bakiyenizi görebiliyorsunuz.
görebiliyoruz.
Evet.
Dolayısıyla aslında hem hesaptan talimat verilse hem de kredi kartına, her ikisinde de aslında talimatın hangi gün gerçekleşeceğini biz önden bilebilmiş oluyoruz.
Evet, biliyorsunuz.
Şimdi burada yine de bu arada çok teşekkür ederim. Ben tamamladım talimatlarımı, hem kendim adına hem başkası adına verdim.
<laughs>
Şimdi burada dikkat edilmesi gereken konular arasında ben çok soru gelebileceğini tahmin ediyorum. Örneğin çocuğuma talimat vermek istiyorum. O zaman bu uygulamada bir farklılık oluyor mu?
Çocuğunuz adına talimat vermek istediğiniz zaman çocuk hesapları ebeveynin hesapları altında listelendiği için kendi adıma sekmesini kullanıp çocuğunuzun yatırım hesabını seçerek ilerlemeniz gerekiyor.
Tamam.
Bu şekilde talimatınızı verebilirsiniz çocuklar için.
Tamam, çocuğum için vereceksem başkası adına değil kendim adına seçenekleri arasından yürüyeceğim.
Evet. Orada kolayca bulabilirsiniz çocuğunuzun yatırım hesabını.
Tamam. Peki bir de başkası adına talimat verirken o kişinin herhangi bir özelliği olması gerekiyor mu? Yani mesela serbest fon talimatı da veriyor olabilirim. TEFAS'a açık olan bir serbest fon. Bu tip durumlarda dikkat etmemiz gereken.
Tabii. İş Bankası'nda bir yatırım hesabının olması gerekiyor bu kişinin. O numaraya girmeniz zaten talimatı vermeniz için yeterli.
Eğer ayrıca serbest fon almak istiyorsanız satın alınacak yatırım hesabının nitelikli olarak işaretli olması gerekiyor. Ama normal fonlar için, altın fonu, hisse senedi fonu için bu şart tabii ki geçerli değil.
Bu arada altın hisse deyince aklıma şu geldi. Yani gerçekten de birikim yapan yatırımcılar aslında şöyle bir alışkanlıkları olabiliyor. İşte her ay elde ettikleri gelirin bir kısmıyla gideyim işte çeyrek altın alayım, tam altın alayım fiziki olarak. Bunu yapan çok sayıda yatırımcı var veyahut da tasarruf sahibi var. Aslında bu imkan hani bu alışkanlığa yönelik de kullanılabilecek bir şey. Mesela gidip bir altın fonu alım talimatını verirlerse düzenli olarak aslında bir çeyrek almış gibi ya da bir tam neyse artık birikim tutarları bu işlevi çok basit bir şekilde, zahmetsiz bir şekilde buradan yapabilirler. Yine aslında hisse senedi fonu da öyle değil mi? Yani evet,
Evet, uzun vadeli yatırım ürünleri olduğu için bunlar, yatırım araçları olduğu için biz de zaten kullanıcılarımıza baktığımız zaman kullanıcılarımızın ağırlıkta %20'si kadarının altın fonuna, TTA altın fonuna talimat verdiğini görüyoruz.
kaydığını görüyoruz.
Devamında da diğer hisse senedi fonlarımız altını izliyor.
İzliyor, tamam. O zaman şu ana kadar tecrübeler yani altının önde gittiğini, bu düzenli alım talimatında daha çok tercih edildiğini gösteriyor.
Evet.
Peki burada alt limiti konuştuk. Yani 1000 TL'lik bir alt limit var diye konuştuk. O önemli ama bunun değişmesi durumları olabilir. Onun için de İş Bankası'nın ilgili
Ana sayfasından talimat tutarlarını takip edebilirler.
takip edebilen.
Zaten ekranda yönlendirme yapıyor. Minimum talimat neyse onu ekrandan da görebilirler.
Görebiliyorlar. Talimatlar gerçekleştikten sonra yatırımcıya bir bildirim oluyor mu?
Tabii evet. Hesaptan para çekildiğinde ya da kredi kartına alışveriş tutarı yansıtıldığı zaman İşCep üzerinden müşterilerimize bildirim gönderiyoruz. Gerçekleşme durumunu da bu arada yine aynı menüden takip edebiliyorlar vermiş oldukları talimatları.
Takip edebiliyorlar. Peki bunları da konuştuktan sonra bir de şu ana kadarki verilen talimatları incelediğinizde nasıl bir eğilim var? Hesaptan mı, kredi kartından mı? Bir de sence niye böyle bir farklılık varsa neden diye sormuş olayım.
Biz müşterilerimizin kullanıcı deneyimlerini incelediğimiz zaman şunu gördük. Müşterilerimizin, kullanıcılarımızın %80'i kredi kartından talimat vermeyi tercih ediyor. Bu da tabii hani yeni alışkanlık olarak hesabımızda para taşımayı, cebimizde para taşımayı aksattığımız günlerde talimatın gerçekleşme ihtimalini arttırıyor. Çünkü hani kredi kartının evet limit durumunda genelde problem yaşamıyoruz.
Bakiye yetersiz olabilir.
Bir de ayrıca diğer avantajı da bunun kredi kartından verilmesinin şu oluyor. Hani harcamalarınızın arasında zaten bu birikim tutarı karıştığı için Siz aslında çok da bundan rahatsız olmadan, çok da ne olduğunu anlamadan birikim yapmış oluyorsunuz.
Birikim yapmış oluyorsunuz. Evet.
Bu yüzden tercih ediliyor diyebiliriz.
En tercih ediliyor. Evet, gerçekten de öyle. Yani insan kredi kartından böyle düzenli bir şey yaptığı zaman onu unutabiliyor. En azından böyle hayırlı bir iş için unutmuş olalım.
Evet. Evet.
O öyle birike dursun. Sonuçta yine birikim bizim birikimimiz. Bu arada şunu da hatırlatmakta fayda var herhalde. Düzenli fon alım talimatı verdikten sonra biz onu iptal edene kadar geçerli olmaya devam ediyor.
Evet.
Ve hesapta yeterli bakiye varsa veya kredi kartımızda bir limit problemi yoksa o işlemler gerçekleşiyor. Dolayısıyla hani verdiğimiz bir talimatı geri almak istiyorsak onu girip iptal etmemiz gerekiyor.
İptal edebiliyoruz. Yine aynı menüden mevcut talimatlarımızı görüntüleyebiliyoruz, iptal edebiliyoruz ve bu talimatlara istinaden oluşmuş gerçekleşme bilgilerini ya da gerçekleşmeme hata bilgilerini görebiliyoruz.
Tamamdır, şahane. Ben ara ara bahsettin ama bu uygulamayı kullananların, bu hizmetten faydalananların nasıl bir yararı olur, avantajları nelerdir? Biraz onlara da değinmeni rica edeceğim.
Tabii. Öncelikle küçük tutarlarda dediğimiz gibi birikim yapmaya olanak sağlaması bu ürünün en büyük avantajı diyebiliriz. Onun dışında bu küçük birikimlerin zamanla önemli meblağlara ulaşabildiğini biliyoruz. Hani enflasyona karşı bir koruma sağlıyorlar. Ayrıca küçük birikimlerle uzun vadeli finansal hedeflere ulaşmak için bir evet, can suyu yaratabiliyorlar.
Can suyu olmuş olur. Evet. <laughs>
Bir diğer avantajı da bunların farklı dönemlerde farklı maliyetlerle benzer tutarda işlem yaptığınız zaman uzun vadede aslında maliyetinizi dengelemiş oluyorsunuz. Hani piyasadaki dalgalanmaların çok olduğu bizim gibi ülkelerde bu uzun vadeli maliyet avantajı yaratabiliyor size.
Evet, gerçekten de şöyle, yani bazen mesela hisse senedi piyasası çok işte iyi bir döneminde olmuyor, düşüş oluyor mesela. İnsan bu düşüş ne zaman biter emin olamadığı için eli gidip de bir türlü almaya cesaret edemeyebiliyor. Ama en azından böyle bir talimat verdiğiniz zaman bu tip düşüş dönemlerinde de o psikolojik etki devreye girmeden aslında siz onu almaya devam ediyorsunuz. Dolayısıyla bazen iyi dönemde, bazen belki biraz daha dezavantajlı dönemde alıyorsunuz ama uzun vadede ortalamada sonuçta hisse senedi piyasasının hani genelde iyi getiriler sunduğunu biliyoruz uzun vadelerde baktığın zaman. Dolayısıyla mutlaka yatırımcının çıkarına oluyordur diye varsayabiliriz. Elbette ki yatırım fonu nasıl ki bir yatırım fonunu hani doğrudan gidip aldığımız zaman yatırım fonu tercihlerine dikkat etmemiz gerekiyor. Elbette ki burada da dikkat etmek gerekiyor. Kişinin her halükarda hani yatırım vadesi bunu böyle bir yıllık birikim için mi yapıyor yoksa 5-10 yıllık Bir perspektifle mi yapıyor? Risk almaya ne kadar iştahı var? Bütün bunları değerlendirip doğru yatırım fonunu bulması lazım. Hatta belki arada da girip, değil mi, burada verdiği talimatı bir gözden geçirip belki talimat verdiği fon tiplerini de güncelleyebilir.
Tabii güncelleyebilir. Evet.
Bunu emeklilik fonlarında yatırımcılar yapıyor. Burada da unutmayıp arada bir bakarlarsa aslında getirinin artması açısından da fayda sağlar.
Hı hı. Doğru.
Ben çok teşekkür ediyorum Nur. Burada yani 5 milyonu aşan bir yatırımcı sayısı var yatırım fonlarında diye bahsettik. Ve giren gerçekten de hani oradaki getiriyi, yatırım fonlarındaki getiri imkanlarını, çeşitliliği görünce geleneksel yatırım araçlarının yanına bir de yatırım fonlarını koymayı artık daha fazla değerlendiriyor. Yani bunu deneyimleyen bir daha burayı bırakamıyor. Ben eminim bu hizmetiniz de buradaki sürece katkı sağlayacaktır. Bu arada aslında ben tam kapatacağız ama şunu da eklemek istiyorum. Yani biz ürünleri geliştiren, fonları yöneten taraftayız. Ama o fonların yatırımcıyla buluşma noktasını elbette ki bankalar, aracı kurumlar veyahut da diğer dağıtıcılar sağlıyor. Bu noktada da hani İş Bankası'nın sermaye piyasaları bölümü gerçekten çok önemli bir rol üstleniyor. Doğru ürünün doğru yatırımcıyla buluşması, kolay bir şekilde ürünlere erişilmesi noktasında çok büyük bir hizmet veriyor. Dolayısıyla onun için de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Ben de ekibim adına teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbet oldu. Biz bu ürünün arkasında tabii tek kişi çalışmıyoruz. Büyük bir grup var. Büyük emek var. Yeni ürün, çok teşekkürler.
Hepinizin ellerine sağlık.
Yeni ürünler üzerinde de çalışmaya devam ediyoruz.
Devam. O zaman biz böyle seni bir almış olduk yayınımıza. Ondan sonra yeni hizmetler çeşitlendikçe daha sonra da ağırlamaya memnuniyetle devam ederiz.
Tabii, severim.
Bir İşte Fon yayınında sonuna geldik ama ben eminim ki sizler bizi izlemeyi bırakır bırakmaz İşCep menünüze gireceksiniz ve oradan düzenli fon alım talimatı hizmetini bir inceleyeceksiniz. Hatta bunu incelemekle de bence kalmayın. Eminim ki torununuz, çocuğunuz, çevrenizde sevdiğiniz birinin doğum günü olabilir, yılbaşı olabilir. Sevdiklerinize hediye arayışında olabilirsiniz. Belki de hemen girip buradan onlara anlamlı bir hediye olarak bir yatırım hediye etmeyi düşünebilirsiniz. Ben hepinize bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayınımızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.